Ya. Ne o yani?
Ne yapacağım peki şimdi anne? Yani
Yapacağını yapmışsın. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey bırakmamışsın ki.
Mehtap artık Murat'ı değil Ali'yi isteyecek.
Ali nazik bir adam.
Sende en çok beğendiğim yönü çok akıllı olman.
Öyle söyledi mi? Söyledi. Bunun üzerine bana söyleyeceği tek bir cümle dahi yok bence.
Eğer 2 haftalık konuyu hala pişirip pişirip önüme koyacaksan sus.
Sevdiğin insanın sana verdiği sırrı burada söyledin ya, sana yazıklar olsun.
Güven meselesinden dolayı kaybetmiştim. Bunu yaptığı için kaybetmiştim. Ve sen de bunu yaparak artık bittin.
Bazen çok kıskanırsın, bazen de bunalırsın. Buldum derken yanılırsın. Gerçek aşkı.